Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. İki tane yavrumuz var. Bunların ayaklarına halka takacağız. Takacağımız halkanın iç çapı <clears throat> arkadaşlar dokuz milim. Şimdi bakalım nasıl yapıyoruz. Yer kaygan olduğu için hayvanın ister istemez bacağı açılıyor. Dur oğlum dur dur, maşallah maşallah paşa. Elimize aldık halkamızı. Baş parmağını geriye katlıyoruz şöyle. Arkadaşlar üstten geçiriyoruz. üç tane parmağını, hayvanın zaten dört tane parmağı vardır. Şu şekilde incitmeden şuradan. En son olarak da yan tarafa doğru kırmadan, incitmeden yan tarafa doğru çevirirsek şöyle. Evet. Halkayı geçirdik. Yeni krom baskılı halkalara geçtik arkadaşlar. Bundan sonra bunları kullanacağız. Diğer <clears throat> lazer yazılı halkalar e, çok rahat bir şekilde silindiği için arkadaşlar bunlar biraz daha e, silinmesi zor. Yani zaten o zihniyet olan bir insanda ayağını kesiyor. Yine de bunu çıkarmaya çalışıyor. Anlamıyorum. Vermiyorsan verme ama niye hayvanın ayağına zarar veriyorsun? Eskiden gıdık çekerdik arkadaşlar, bakalım. Güzel dostlar. Eski gıdıkçılardan kim kalmış? Şuradan birazcık elimizi suya vuralım. Eski gıdıkçılardan kim kalmış bakalım hele. Çok güzel bir yavru vermiş. Gerdanlı. Gerdanlı zırhlı. Biz bu işe gönül vermişiz. Arkadaşlar emek edince mutlu oluyoruz. Bundan güzel bir şey yok.
Hey maşallah, hey maşallah. Rabbim herkese versin, herkese. Rabbim herkese önce gönül zenginliği versin, ondan sonra her şey olur Allah'ın izniyle. Kalbin, yüreğin düzgünse her şey olur. Rabbim nasip eder. Ama içim fesatsa Rabbim hiçbir şey vermez. İlk versiyon yavruların hepsini verdik arkadaşlar. Bir tane bıraktım ateşlerden. Onu da kovalayacağım, uçuruyorum yeni yeni. Bundan sonra çıkan yavrularımız yine bir parti daha çıkar. Ondan sonra zaten yaza gireriz. Yazın yavru yatırmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hayvanlar kırılıyor, hasta oluyor, erimeye giriyor, balgam oluyor. Zayıf halka. Sistemi bozar. Tabii kuşçu camiasının eli, eli şey yapmıyor, durmuyor, sürüyor ha sürüyor. O zaman o ne yapıyor? Bir dahaki yıl Eylül-Ekim ayında giren hastalık o yavruları hepsini kırıp geçiriyor. Buradan herkesin arkadaşlar selam ederim. Rabbim herkesin güzel kalbine göre versin. Zor bir iş değil ya. İki tane yumurtayı sür çıkar. Gerisi gönül işi. Yani kuş uçurmak kadar kolay bir şey yok. Bir tane iyi bir öğretmen alacaksın. Bir de iyi bir öncün olacak. Başka bir şey yok. Öyle öncüsü öğretmen olmadan cülük yaparım diyen adamlar arkadaşlar kendini kandırıyor. Kuş işinde kendini kandırmayacaksın. Kuşun iyi değilse vazgeçeceksin. iki, iki, dört. Yenisine bakacaksın. Yoksa bir dönüp bakarsın, saçlar beyazlamış, ömür bitmiş. Hala aynı kuşun peşindesin. Herkese arkadaşlar buradan selamun aleyküm. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bu yavruları da inşallah uçurursak beraber izleriz.